Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nine Kings'e başlıyoruz. Oynadığım bir oyundu, sadece video çekmediğim bir oyunu. Bugün sizlerle yeni oyun diyorum. Ve Hiçlik Kralı'ndan başlıyoruz. Ve geçtikçe gün bunları da oynarız. Ama şu anlık Hiçlik Kralı'yla, bu değil pardon. Hiçlik Kralı'yla oynayacağız. Bakalım nereye kadar gideceğiz. dokuz seviyeye kadar geldim ama yani hala yaver yapmışız, şövalye yapamamışız. Ne oynayalım? Şövalye en zoru. Yaver orta. Yaver oynayalım. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Yıl altı yüz elli. Düşmanlarım bunlar. Şimdi oyunu bilmiyorsanız biraz açıklayayım. Sana bazı kartlar veriyor oyun ve bu kartlarla düşman şey düşmanlardan kendi mekanını savunmaya çalışıyorsun. üç canın var. üç canına gitmemesi gerekiyor ki rakipler gitgide zorlaşıyor. Şatomuz var. Şatomuz düşmanlara taş fırlatıyor. Yani mouse'la kontrol ettiğimiz taş fırlatıyoruz adamlara. Şatomuzu bence en arkaya koyalım. Şimdi oyun bize üç kart verdi. Tek bir gözcü kulesi, şövalye ve çiftlik. Şimdi çiftlik her yıl bitişindeki birliğe artı bir birim ekle. Çiftlik buraya koyarsak şuraya da etki ediyor. Şuraya da şuraya da. Bir çiftlik koyalım. Şimdi bir tane adam geliyor, düşman. İlk oyun olduğu için ben bunu taşla öldüreceğim için asker almaya gerek duymadım. Şimdi geldi bana üç seçenek. Savaş kazanıldı. Yırtıcı, cephe hattını yarar, komşu birimler üzerine biner, istatistikleri binicisiyle toplanır. Hedefi hangisi daha yüksekse on S P veya on S P ekler. Hedefi boş bir komşu arsaya taşır, taşınan kartın hasarı artar. Ben yırtıcı alma taraftarıyım. En azından saldırı ekibimiz olsun. Şimdi düşmanımız geldi ve öldü. Şimdi vampirlik birimin saldırıları verilen hasarın yüzde yirmi beşi kadar iyileştirir. Düşmanlara doğru koşup patlar, alan hasarı verir. Alan hasarı kulesi her yıl artı iki hasar için seviye başına bitişinde bir birimi feda eder. Merdane saçma. Bombacı bu arada para verip yenileyebiliyoruz ama gerek yok. Ben bir vampirlik alacağım. Bir ayarlardan sesi biraz kısayım. Hı. Vampirlik bastım bizimkilere. Gayet kolay. Bizimkiler alır bile yani. Taş bile atmama gerek yok.
Gitgide zorlaşacak bu. Para da kazanıyoruz bir yandan. Şato, bir şatoyu level attırabiliriz. Taş fırlatan birimler, farklı komşu kartlar, her birim kazandığında sen de bir birim kazanırsın. Hedef hangisi daha yüksekse beş hasar hasar veriyor. Yani şatoyu yükseltelim. Şimdi kraliyet hükümleri geliyor. Bunları da söyleyeyim. Kraliyet hükümleri geçtikçe gün bize yardım ediyor. Mesela tüm birimlerin hareket hızını ikiye katlar. O düşmanlar bir isim zehir elde eder. Yani saldırdığımız düşmanlara zehir elde ettiririz. Tüm birliklerin maksimum S P'sini ikiye katlar. Bence hızını arttıralım. Tüm birim hareket hızı mesela bunlar artık çarpı iki hızla gidecek. Ben bir şatoyu level iki yaptım. Bak izle şimdi bunları. Biraz daha hızlı olacaklar. Gördün mü? Gayet güzel bir galibiyet aldık. Şato bir daha geldi. Şeytanın mihrabı. Seviye başına bir şeytan çağırır. Ölen her müttefikte kalıcı olarak sıfır beş güçlenir. Şimdi bu mantıkla ben Merdane'yi sevmedim açıkçası. Şatoyu level attırmak yerine şeytanın mihrabını alalım. Şuraya koyalım. Şimdi bunlar ölünce bir tanesi bize şeytan çağırıyor bir tane. Gayet güzel. Demirci. Her yıl bitişindeki birliklerin yapılan hasarını iki arttırır. Yani hasar arttırmak için güzel. Bir lütuf görüyor. Lütuf görüyor. Bu kehanette belirtilen senede elinde en fazla yirmi altın bulunursa altın sayını dokuz katına çıkar. Oo. Hasar arttırıyor ikisinin mesela. Biraz kalabalıklaşmaya başladılar. Helal. Yırtıcılar güzel gidiyor. Katliam. Birimi öldürüldüğünde patlayarak S P'sinin yüzde onu kadarı alan hasar verir. Şato. Bence bir katliam mantıklı. Ya da şu. Şeytanın mihrabı işe yarar mı acaba? Katliam diyelim. Öldüklerinde de alan hasar versinler. Gayet güzel bir galibiyet. Yırtıcıyı iki level yapabiliriz. Tek saldırı yapan güçlü ejderhalar çağırır. Her arsa yok edildiğinde yüzde yirmi güçlenir. Boş arsaya kart konulan kampın komşu arasının tüm istatistikleri iki artar. Ama ben yırtıcı seviye atlatacağım. Ve savaş açma vakti. Şimdi gelişim kralı, açgözlülük kralı. Hmm, ben buna savaş açmak istiyorum. Yırtıcı level iki yapalım.
Gayet güzel. beş altı kaybımız var. altı yedi kayıpla bitirdik. Orada paramız artıyor. Her yıl bitişindeki birliklerin ve yapıların saldırı hızını iki arttırır. Her yıl sonunda üç altın elde et, düşmanlar arkadan saldıran suikast birliği. Şimdi para derdimiz çok olacak. Para bence yapabiliriz. Ya da yapının saldırı hızını arttırsın, fener alalım. Şöyle. Gayet güzel. Kalkanlar hedefi hangisi daha yüksekse on S P ve on S P ekler. Taş fırlatan birimler, farklı komşu kartlar. Her birim kazandığında sen de bir birim kazanırsın. Kalkan ekleyebiliriz ve tüccar geldi. Ayın belirli günlerinde tüccar geliyor ve sana bir şeyler satıyor. Şeytanı level iki yapalım. Başka başka bir şey almaya gerek yok, ayrılabilirsin. Level iki yaptık. Kalkan bastık ve devam ediyoruz. Saldırın oğlum. Gayet güzel bir galibiyet. Çok iyisiniz. Tuttuğun altın, paralı asker ve fener. Feneri iki, iki level yapalım. Saldır. Güzel. Ejderha hini, don, göç. Saldırılar düşman hareketi saldırı hızını yavaşlatır. Don da alalım. Şimdi bu ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Bu arsada yer açıyor. Beleşe. Ayın belli günlerinde, ilerleyen, ileriki günlerde parayla açabiliyoruz. Şimdilik şunu açacağım ki şu etki etsin. Don uygula. Lan. Bunlar bizi zorladı bak biraz. İpotek. Hedef arsayı yok ederek sahip olduğun her seviye için otuz altın elde et. Düşmanlar arkadan saldıran suikast birliği her yıl sonunda. Bir tanesini yok edebiliriz ileride. Şimdilik şövalye ekleyelim. Saldır. Güzel. Hedefi boş bir arsaya taşır. Taşınan kartın hasarı ve S P'si artar. Don. Don verebiliriz bir daha. Şimdi bir daha kraliyet yük mü geldi? Oo, bir, bir çarpı iki daha gelsin. Don ver kanka. Çok hızlı olacak. Bunlar güçlendi ha.
Tek hedef odaklı kule elde edilen her bir altı için saldırı hızı bir artar. Şatoyu tam seviye yapabilirim. Saldır. Helal. Gayet güzel. Tek bir düşmanı hedefleyen güçlü oklar ok fırlatır. Hedef arası seviye atlatır. Bunu alabilirim. Seviye atla. İki seviye çiftliğimiz oldu. Güzel. Hedef arası yüklenip dışındaki arsalar seviye atlatılır. Birçok ufak birim olan hızlı ve saldırgan birlik bini gibi bir birim ölürse sonra iblis çağırır. Bu olabilir. İblis çağırsın. Ha, yanındaki ama. Şimdilik kalsın. Hedef arası yüklerek sahip aldı otuz. Şövalyeler gitsin şu anlık. otuz altın verdi. Bunlar biraz güçlü. Ama yine öldüler yani. Dayanamadılar bize. Demirciyi alalım. iki level yapalım. Oo, öldük lan. Aha. Yok, şu an güçsüzüz biraz. Biraz gelişmem lazım. Tuttuğun altın. Fener. Fener'i fullleyebiliriz. Bir tane daha geliyor. Fener'i fulle ya. <clears throat> İyi, öldüler bunlar. Güzel. yüz yetmiş altın oldu. Mezarlık. Şeytanın mihrabı. Şeytanın mihrabını üç seviye yapacağım. Kaç hasar veriyor? yirmi sekiz buçuk hasar veriyor. yüz seksen altınımız oldu. Seviye atlatma aldım. Kulelerin saldırı hızını yüzde elli arttırır. Maksimum S P'sini iki artırır. On hasar menzilini otuz arttırır. İkiye, ikiye katlasın canları. Mezarlık. Hedef seviye, seviye arttır. Demirci de fullensin. Hepsi fulleniyor kanka. Oo, bunlar güçlü.
İyi, bu sefer öldüler. Gelişme var. Kasa tutun altın hırsız. Yani. Yenile. Kasa paralı asker. Mezarlık. Tamam, sana verebilirim ya. Hasar dokuz buçuk bir de yani. dokuz buçuk vuruyorlar kanka. Katliam. Birim öldüğünde patlayarak S P'sinin on hasarını verir. Tamam. Barış yapalım. Şunlar bizi zorluyordu. Sarıları hatırlarsanız dibimize kadar geliyorlardı. on buçuk vuruyorlar artık. Güzel. Kalkan. Hedef hangisi daha yüksekse on S P ve on S P ekler. Hedef hangisi daha yüksekse beş hasar verir. Kılıçları ve ejderha. Kılıçlar yapalım. on altı buçuk vuruyorlar. Güzel. Vampirlik. Aha. Hedefin hareket hızını iki yüz arttırır. Gayet güzel. Yenileyelim. Yırtıcılar bir daha geldi. Bir daha yırtıcı alalım. Tuzakları biriktirir. Hasar veren tuzaklar kurar, tetiklenmeyen tuzaklar birikir. Tamam. Şimdi ayrı bir birlik yapalım. Şuraya. Sürat ver. Vampirlik ver. Tuzakçıyı da buraya kur. Mis gibi oldu şu an. Çok güzel oldu. dört kaybımız var sadece. Mükemmel. Level arttırıcı ver. Şuna bir level arttır. Boss yakına gelmesi yakındır. Gökkuşağı. Sağlam altmış kişi var bizde. Hedef arsa ve tüm istekleri boş bir komşu arsaya kopyalar. on on iki. Kanka. Krallığını genişlet. Şey gelecek. Ortaya bir koyacağım şimdi. Uf. Onu ne vurdun? Mükemmel bir şey oldu kanka.
Katliam da biraz ver şuraya. on sekiz buçuk. Oo. Mükemmel bir şey. Tuzaklar da patlıyor yakından. Yırtıcı bir daha geldi. Bir daha al kanka. Çarpı iki ver canlı. Can da çarpı iki ver. <clears throat> Tertemiz yapıyorlar kanka. Ekmek banarsın ya yumurtaya. Öyle bir şey yapıyorlar şu an. Şeytanın mihrabı üç oldu zaten ama mezarlık al kanka. İki tane mezarlığımız var. Gözcü kulesini çöpe at ya. Ben kullanmam gözcü kulesini. Helal lan. Bir yırtıcı daha al kanka. Oha. Birimin saldırıları bir yıldırım zinciri tetikler. Bir zincir artar. Statik elektrik al ya. Yırtıcı. Hedef arası yok eder. Statik elektrik de ver. Mezarlığı koyamıyor mu? Şimdi ipoteği yok edebiliriz aslında. Saldırı hızını arttırıyor. Yok et. üç tane verdi göç. dokuz birim ekle. Saldırı. Mükemmel. Şuraya bir şey koyduk mu mis. Mezarlık. üç mezarlığı da oraya yapsak mükemmel olur. Kanka. Çok iyi. Level arttırma da gelsin. Son savaşa tüm kartlarımızı oynamalıyız. Mükemmel. iki, üç, üç. Bir şey değil mi? Efsane bir şey oldu. Bu kadar basit. Sadece yedi kişi öldü bizden. Boss'a karşı çok iyi müdahale ettik. Oynamaya devam et. Şimdi bu yer artık para vererek alan açabiliyoruz. Düşman artık daha güçlü. Daha çok, daha güçlüler kanka. Bunlar hiç böyle bir şey bizim için. Katliam. Ver. Tuzakları iyi kurduk. Helal. İlk darbe iptal eder. İlk darbe almayalım. Savaş açalım. Doğa kralına savaş açtım. Bunlar boş aslında. Çelik kaplamayı da ver.
<laughs> Direkt yok ediyorlar. Bir yırtıcı daha ver. Level üç oldu. Hepsi level üç şu an. Helal. Demirci. Şimdi bir demirci daha olabilir. İki kart elde Akdeniz kulelerin saldırı hızını arttırır. Bir demirci daha ver. Bunlar güçlü biraz. Katliam. otuz sekiz seksen sekiz vuruyor. Güzel. Çok hızlı gidiyoruz ama biraz durmalıyız. Kök. Seçilen arasını kartını klonla. Klonla baba ya. Yırtıcı. Yırtıcı. Dört ayrı yırtıcı şeyimiz ol, ordumuz olacak. Mis. Şunu da level attırıp büyütürsek mükemmel bir şey olacak. Birimin ilk vuruşu daima kritiktir. Şimdi şunu bir al. Şunu bir al. Şunu bir al. Şunu level ikiye. Aa, demirciye bastık. Tam sıkıntı yok. Kılıçlara bas. Vampirliğe bas. İsabete bas. kırk beş kırk beş vuruyorlar. Oo. Mis. Temizledik. Demirci üç yapalım. Şunu biraz güçlendirmem lazım. Aa, hayır, hayır, hayır. Çok güçlenmeye başladılar. Şeytanın mihrabı. Ve düşman krallarının biriyle barış yapalım. Şimdi bizi kim? Kırmızılar zorlamış mıydı? Bizi bunlar zorluyor. elli vuruyorlar. Oo. Helal. Bir tane çiftlik alalım artık. Şimdi bir yer alalım artık. Şu. Şu. Şimdilik bu kadar. İblis, merdane. İblisin sayısı artsın sürekli. İblis de bir yandan. İki vuruyorlar. Çok kötü. Ama gelişmiş bir iblis düşünürsek iş yapabilir belki iblisler. Oo, düşmanlar daha da güçlü artık. dokuz birim. Ekle. elli dokuz vuruyor.
Hayır. Oh. Kanka çok güçleniyorlar. Bunları yok etmem lazım. Bunlar iş yapmaz. Hadi lan. Yeşilleri öldürürüz. Oo. Kanka bir an zorluyorlar sandım. Silahını kartını klonla. Taş kralına savaş açıyorum. Yırtıcı. dokuz vuruyor. yirmi yedi buçuk vuruyor. Çok vuruyor. Çok geriyorlar. Çok geriyorlar. Yenecekler sanıyorsun. on dört vuruyor. yirmi yedi vuruyor. otuz beş vuruyor. Helal. Tüm hasan sağlığa zehir hasarı verir. Tamam. Mancınık. Şunun kilidini açsa şunun üç klonu birlikte geliyor. Şunu alsak. Hedef bitişinde karşısında kilidini açar. üç level. üç level. Gerek yok. Kazan al abi. Herkesin ikiye katlar. Çarpı üç oldu. Yanlış bir seçim yaptım ya. yirmi yedi, otuz iki, on beş, otuz yedi buçuk. Oo. Bir anda düşüyorlar. Çok iyi. Don ver. Kazan. Şunu zehirlesin en azından, zehirli vursunlar. Hayır. Helalsiniz. Adamsınız siz. Çelik kaplama al. Şimdi şunları biraz güçlendirelim. otuz dokuz yetmiş dört vuruyor. Bundan iyi vuruyor. seksen beş vuruyorlar lan.
Güzel. Tüccar geldi. Elf. En uzaktaki bildiri. Ama klon da var şimdi. Elfleyebiliriz ya artık. Yeni savaşçı gelsin. Ama bir yırtıcıya da hayır demem. Uf. Savaşta öldürürse seviye başına üç altın kazandırır. Bir yırtıcı daha ver. Okey. Gayet güzel. Oo. Kanka çok gerildim. Demirci üç. Demirci üç. Demirci alacağım. Yani başka şansım yok. yirmi bir hasar veriyor elf. Oo. Bunlar ne oldu lan? Helal. Gayet güzel. Elf. Savaş dünyasındaki spor çağrı sporlar kalıcıdır. Düşmanlardan biriyle barış yapabilir. Bizi hangisi zorluyordu? Bizi taş kralı zorluyordu açıkçası. Doğayı yeniyorduk. Ama doğayla barış yapalım. kırk yedi vuruyor. yirmi yedi vuruyor. yüz vuruyor. Oo, yenildik. Oo, ilk mağlubiyetimizi aldık. Çok kötü oldu. Kanka yok ya, onlar bize haşat ettiler. Yok. İki hakkımız, diğer hakkımız da gitti. Daha ne güçlenecek oğlum, biz yeniliyoruz zaten. Barış arasında seçim yok. Ha, biriyle barış yapacağız. Güzel. Ama böyle bizim götürmemiz gerekiyor her türlü. Yenildik yani. Bu savaşı kazanamam ben.
Yok abi. Yenildik. Yani güzel mücadele ettiğimi düşünüyorum. Bir yerde hata yaptık. Elfleri almakla veya yeni bir yırtıcı grubu kurmakla veya hata yapmış olabiliriz. Ah, çok güçlüler. Daha iyi oynarız. Daha iyi yeneriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.